Bunlar nasıl bu aynen böyle?
Evet prenses, sen ne istiyorsun? Bir tane daha mı alacaksın? Tamam.
Vakkas abi.
Efendim?
Elektrik yaptı. La elektrik elektrik yaptı. Valla ben az bir şey gözümüz çıkar.
Çok büyük bir felaketti. Yani yerimizden kalkamadık daha doğrusu o deprem anında. Üçüncü katta oturuyorduk. Yerimizden kalkamadık. Yani yataklardan kalkamadık. 3 aylık çocuğumuzu bile şeyden alamadık. Yani beşikten dahi alamadık. Öyle bir sarsıntıydı. Sarsıntının durmasını bekledik. Ondan sonra gün boyu arabanın içinde bekledik. İş yerimiz yıkıldı. Çoğu binalar çöktü. Kaybettiklerimiz var. İşte enkazdan çıkarttıklarımız var. Önceki işimiz manavdı. Manavcılıkla uğraşıyorduk. Yaklaşık 7-8 seneden beri manavcıydık. İşte dükkan yıkıldıktan sonra buraya, konteyner kente böyle bir yer açtık. İşte hayatta tutunmaya çalışıyoruz burada. Burada işte çaydı, tostudu, ondan sonra ne bileyim ufak tefek market eşyası. Bu tür ihtiyaçları görüşülüyoruz. İşte ekmek getiriyoruz.
Vatandaşların ekmek ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yani ev ortamını özlüyor insan. Yani 20 metrekare bir alanda yani benle beraber 4 kişi daha kalıyor. 20 metrekare bir alanda ne kadar bir yaşam olursa, ne kadar bir yaşam süreci geçerse yaşamaya çalışıyoruz. Ama insan geriye dönüp baktığı zaman depremden sonraki hayatını illakine özlüyor. Ev ortamı, sıcaklığı olsun. Yani o ev ortamının verdiği şeyi burada hiçbir konteyner ya da hiçbir şey vermiyor. Depremin olduğu gün, birinci depremin olduğu gün evde değildim. Malatya'daydım. Akşamdan gittim ki dükkana malzeme alayım. Deprem olduğunda kardeşimgildeydim. Yani o deprem esnasında çocuklarımın yanında değildim. Onu hiçbir zaman unutamam. Evde teklerdi. Yani onun şeyi, yani deprem olduğunda yataktan doğrulur doğrulmaz ilk aklıma gelen çocuklar oldu. Herhangi bir ulaşım sağlayamıyoruz. Telefonlar çekmiyor. Evdekilerine ulaşamıyoruz. Kimseden haber alamıyoruz. Ve onun etkisiyle hala deprem sarsıntılar devam ederken durmadım. Ben o şekilde o karda kışta çıktım geldim çocukların yanına. Yani unutulmaz bir şey. Yani o anki o korku, o stres, o yani anlatılmaz.